Sonraki hissemizi arkadaşlar selec bakıyoruz. Selec, Selçuk Ecza Deposu. Evet, Selçuk Ecza. Selec arkadaşlar. Evet. Bu son hisseleri sonradan yazdık biliyorsunuz. Arkadaşlar yardımcı olalım diye. Peki kim iş malı sahibi İş Yatırım, Citibank, yabancı emeklilik fonları garanti şeklinde devam ediyor. Deutsche Bank'a da giriyoruz. Yabancı malı sahibi arkadaşlar. Güzel. 210 bin civarında bir para girişi var. Küçük. Hissenin fiyatı şu anda 9.84. Son 2 yıl güzel prim yapmış. %100'ün üzerinde. Bu yıl ama %26.84 bir prim kaybı söz konusu. <clears throat> Ekim-Kasım'da güzel prim yapmış. Bakın %16'ya yakın. Yani %16'ya yakın Ekim-Kasım'da yükselmesine rağmen hala yıl bazında gerideyiz. Kimler topluyor? Garanti topluyor, Yatırım Finans topluyor, Deniz, HSBC, İHBG topluyor arkadaşlar. Satanlar kim? Bankof satmış, Yapı Kredi, Ak Yatırım satmış. Maliyetler nedir arkadaşlar? Maliyetler de uygun. Yani şu primi yaptıktan sonra bakın şu maliyetlerle zaten güzel para kazanmışlar. Şu an 9.84 fiyat. PD'si 1.47, FK'sı 7.43. İkisi de uygun. Yani aman aman bir toplaması yok şu anda. Çünkü prim de yapmış hisse yavaş yavaş. Buradan dirençle karşılaştığında bahane uydurabilir kendi kendine. Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar. Selec. Halka açıklığı 14.90, son çeyrek bilançoda 719 milyon civarında kar elde etmiş. Son bir ayda endeksle birlikte hareket ettiğini düşünseydik hissenin fiyatı 10.01 olurdu. Son 2 ayda endeksle birlikte hareket ettiğini düşünseydik 10.25 olurdu arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu an 9.84'lerde. Evet, şurada 9.57 9.56 bölgesinde bir direnç bölgesi varmış. Altta 7.55 varmış. Bu bölgeyi hiç görmemiş ama evet 10.22 bölgesini de görmüş hatta bakın. Evet, çizmişiz bunu buraya. 9.56'daki bu direnci bir anda aşmış arkadaşlar. Bugün buraya kadar pin bırakmış. Aslında bu pin fena bir pin değil. Yani güzel bir pin bırakmış bu bölgeye. 10.21'in tekrar üstüne atar mı bu bölgenin? Onu izleyip göreceğiz. Ama ilk hedef burada ne olmalı? Select'te 9.56'nın üzerinde kalıcılık görmeliyiz arkadaşlar. Yani bu bölgenin üzerinde şöyle bir hafta iki hafta kadar kalırsa biz ondan sonra 10.21'in kırılacağını ve yukarı doğru hareket yapacağını düşünebiliriz. Yani çok böyle aman aman bir şeyimiz yok.
Yani illa pozitif senaryo olacak diye bir düşüncemiz yok. Fakat 9.57'lere kadar dedim ya, destekten karşılaşmış, aşağı gelmiş biraz. Şuradaki 9.57 9.56 bölgesine kadar bir geri çekilme yaşanırsa bunlar normaldir arkadaşlar. Diyelim ki yaşanacak olursa. Ama bu bölgenin altına gelirse negatif senaryo başlar. Yani buraya kadar gelişler normal ama bu bölgenin altında negatif senaryo başlar arkadaşlar. Ne için söyledik bunu? Selec için söyledik. Evet. Selec ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.